Hünkârım, Bay Cassel sizinle görüşmeyi arzu ediyor.
Öyle mi? Peki, içeri al.
Emredersiniz hünkârım. Aç evladım. Bay Cassel. Buyurun. Buyurun.
Hünkâr Hazretleri,
Buyurun Bay Cassel. Sizi dinliyorum.
Hünkâr Hazretleri, gazeteye verdiğiniz haber. Bir mülakat verin ve haberi yalanlayın.
Yalan konuşmamızı mı istiyorsunuz? Her şey ortadayken, bütün deliller apaçık önümüzdeyken yalan mı konuşalım? Delilleriyle beraber Yemen'deki isyancıları desteklediğinizi artık herkes öğrendi. Bay Cassel, sizden önceki de, ondan önceki de hepsi kazanmak için geldiler. Lakin kaybettiler. Tıpkı sizin gibi. Yenildiniz Bay Cassel. Kaybettiniz. Devlet tehir eder lakin asla ihaneti unutmaz. Ve günü geldiğinde mutlaka hesabını sorar.
Hünkâr Hazretleri, affedin ve bir imkan verin.
Af yok. Sizinle açıkça harp edeceğimiz hususunda anlaşmıştık. Neyin affını istiyorsunuz bizden? Orada benim askerlerime kurşun sıkmaları için, topraklarımı bölmeleri için oyunlar kuracaksınız. Ben de size affedeceğim, öyle mi? Af yok.
Sultan Abdülhamid,
Destur! Paşa.
bir gün elbet seninle hesaplaşacağız. Bu topraklardaki emelimi gerçekleştirdiğimde mutlaka geri döneceğim. Lakin bu sefer karşımda sen olmayacaksın. Çünkü senin askerlerin bizzat senin hesabını görmüş olacak.
Hala sizi alakadar etmeyen hususlarda fikir beyan ediyorsunuz. Bence siz Avrupa'da kaybettiğiniz itibarınızı düşünün. Bugüne kadar nasıl idare ettiysek, bugüne kadar düşmanla nasıl cenk ettiysek yine ederiz. Siz merak etmeyin. Şimdi geldiğin yere geri dön. Kralına da benden selam söyle. Ona de ki Sultan Abdülhamid sırtını milletine dayamış, gücünü Allah'tan almış, hilafet makamında sapasağlam oturuyor de, yıkıl!
Buyurun.
La galibe illallah.